Çabuk döneceğim, bir daha da ayrılmayacağız.
Biliyor musun, seninle gezmekten hiç bıkmıyorum. Annemin yüzünü gördüğüm yok. Fatma teyze de olmasaydı bilmem ne yapardım.
Iraz?
Iraz benden hep kaçtı. İlk geldiği günü hatırlıyorum. Bir bebeğim vardı.
Evet, hep ona benzemek istedi.
Ben de sana hayrandım. Şimdi olduğu gibi, hep. Ak koyunun kara kuzusu da olur bacım. Bizim yeğen garsonluktan yetmedir. Girdisini çıktısını bilir ya. Beni dinlersen gitme. O arar bulur.
Giderim elbet. Eğer zorla, eğer yalvarmakla alır gelirim Iraz'ımı.
Sen bilirsin. Al götür teyzeni, bir heyecana.
Buyur teyze.
Ne geldin?
Beni aramayın demedim mi?
Iraz'ım, yavrum, ananı dinle hele.
Benim anam manam yok, düş yakamdan!
Dön kızım, dön yavrum, evine dön kızım.
Sen dön oraya, mutfağına!
Iraz kızım, dur yavrum!
Sus! Iraz diye bir kimse yok artık! Gelme peşimden, gelirsen kendimi bir arabanın altına atarım!
Anneciğim!
Fatma nasıl?
İyidir, odasında yoktu.
Iraz?
Sonra anlatırım, gel şimdi.
Fatma, nen var? Her koyun gibi ben de kendi bacağımdan asılmak istiyorum. Sen kendi hayatını yaşadın, ben de benimkini bildiğim gibi yaşayacağım. Peşimi bırak, dünyada anasız nice insan var. Beni aramaya kalkıp huzurumu kaçırma, yoksa kendimi öldürürüm. Merak etme, onu bulur getiririz. Sen Aydın amcana telefon et.
Nerede olduğunu öğrenin yeter. Sağ olsun da, dağ ardında olsun, razıyım.
Oo, bir sen eksiktin öyle ya. De bakalım.
Suzan mı diyeceğim?
Keyfin bilir.
Anan çok hasta.
Kim o? Nasıl bir şey?
Görsen iyi olur.
Kimseyi görmeye niyetim yok.
Anan dünyada saygı duyduğum tek insandır. Yazık, sen onun kıymetini bilemedin. Etrafına bu düşmanlığın sebebi ne?
Sen okumuş adamsın. Bilmen gerek. Köyden getir, İstanbul'un ortasına bırak. Ne şehirli et, ne köylü. Ne paralı ol, ne parasız. Ne okumuş ol, ne cahil. Ne uşak ol, ne bey. Daha sayayım mı?
Iraz'ı görmüş Aydın, iyiymiş. Merak etmesin dedi.
Taş ardında olmasın da dağ ardında olsun. Evet, sebepsiz kuş uçmaz denilmiştir kızım. Gitmesinde elbet bir sebep vardır. Bilen bilir elbet.
Biliyor musun, annem geldi geleli Aydın'ın yüzünü göremez oldum. Hep onunla konuşuyor.
O senin akranın değil ki kızım.
Öyle deme Fatma teyze. Biz onunla o kadar iyi anlaşıyoruz ki. Bilsen ne kadar iyi bir insan. Hayatımda rastladığım en olgun erkek. <laughs> Dur sana yemeğini getireyim, hı? Sonra sana Aydın'ı anlatırım.
Artık turne yok mu?
Yok.
Yeni bir anlaşma falan?
Yok.
O halde şimdi ben bir anlaşma teklif ediyorum.
Bu çok eski bir teklif.
Hayır demek için bir sebep kaldı mı?
Teyzenin yemeğini almaya geldinse burada.
Hayır, ben...
Yarın görüşürüz. Nasılsın? Biraz daha iyisin ya. Ben yedireyim sana.